Bismillahirrahmanirrahim. Ve şeyin ile sabbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayattaki kanunu Lemeattan okuyoruz. Hayattaki kanunu teavün bedeline bir düstur cidaldır. Hazır medeniyetten bahsediyor. Hayattaki kanunu. Bir tane kanunu da neymiş? Taavüne, yani taavün, yardımlaşmaya bedel. Hayat diyor bir cidaldır, bir çarpışmadır. Hayat bir yardımlaşmadır demiyor hazır medeniyet. Cidalin şeni budur. Tenazu ve tedafü. Bundan çıkar sefalet. Yani sefaletle sonuçlanır. Çünkü hayat bir çarpışmadır dese, yardımlaşmadır demese sonucu nasıl bir e, sefaletle sonuçlanır. Akvamların beyninde, yani kavimlerin beyninde ara arasında rabtay esası aharın zararına müntebih unsuriyet, yani ırkçılık var. Hazır medeniyetin bir tane esasında da o var. Başkaları yutmakla beslenir, alır kuvvet. İşte temeli çürük olduğu için e, İslam medeniyeti hakim olacak, e, tercih edilecek. Çünkü temeli bozuk hazır medeniyetin. E, başkaları yutmakla beslenir, alır kuvvet. Irkçılık öyle bir şey. Milliyeti menfiye, unsuriyet, milliyet şeni olur daima böyle müthiş tesadüf. Böyle feci ta, telatum. Bundan çıkar helaket. Bu da helaketle sonuçlanıyor. Irkçılık olduğu için. Medeniyeti hazıranın bir tane esası da ırkçılık üzerinde olduğu için ondan çık, bundan çıkar helaket, helak, helak olma çıkıyor. <clears throat> Beşincisi şudur ki, esaslarından bahsediyor hazır medeniyetin. Cazibedar hizmeti, heva, hevesi, teşçi, hevayı, hevesi şey yapmak, teshili hevesatı, e, hevesi, hevesi tatmin etmek. Arzuları tatmin, bundan çıkar sefahet. O da sefahatle sonuçlanıyor. Medeniyet, hazır medeniyetin bir tane esası da o şekilde sefahet, yani günahlı eğlencelerle sonuçlanıyor. Onun için temelleri çürük olduğu için e, kalmıyor yani. İnsanlar bunu bu, bu tercih etmez de İslam medeniyetini tercih edecek. Devam edeceğiz inşallah.